E, bu kadar yetenekli insanlar yeter ki işlerini satsınlar yani. Hikaye bu.
Kısa filmde de var mı ya? Neyse bakacağız.
Kısa filmde eğer kısa filmde var.
Nazlıcığım.
Niye yok? Siz benden iyi biliyorsunuz. Bunca yıldır yapın.
Yani bağış mantığıyla oluyor çünkü geri alacağı bir şey yok ya o yatırımcının. Çünkü bir sektör yok, onun satılabileceği bir mecra ya var ama çok kısıtlı. Yani şu an bir kısa filmde çok büyük başarılar elde etsen ve platforma bile satsan orada bir uzun metrajın yarattığı bir maddi getirinin olması imkansız.
Kısa film önce.
Bizde o sektör oturmadı.
Peki şey yok mu? Hani eskiden mesela bu popüler müzik sanatçılarına mesela gelirdi adam bir albüm yapardı da sonra onunla böyle dört beş senelik mesela dört beş albümlük bir anlaşma imzalardı. Keşke öyle bir şey olsa da bir kısa filmine para yatırsa bir yatırımcı bir adım, ondan sonra dese ki uzun metrajını da ben yapacağım dese mesela, böyle bir sözleşme yapsa.
Hı hı. Hı hı.
Keşke. İşte bu insanı arıyoruz.
Keşke olur bak, bu olur. O zaman öf tatlı.
Bu, bu güzel bir teklif bence.
Çok güzel teklif.
Evet. Evet.
Bir film vereceksin.
Evet.
Yapma öyle bizim popüler müzikçiler gibi. Eskiden neydi o, bütün hepsi öyle bir bağlıyordu ki yapımcılar bunları. E şimdi yok, şimdi kalmadı ama keşke öyleydi tabii.
Öyle mi hocam, ben bilmiyorum.
Doğruluk payı yüksek.
Evet.
<laughs> Gene de yüzde yüz.
Canımın içi. Peki şimdi e, Nazlı, çok güzel, çok güzel bir hikaye bu, bu kadar genç yaşta. Maşallah.
Teşekkür ederim.
Ve siz tabii ki bu yakışıklıyla beraber, Tolga'yla beraber Martı Mıyım oyununda oynuyorsunuz.
Evet.
Nasıl bir oyun bu Martı Mıyım?
Bir Çehov uyarlaması.
Hı hı.
E, Martı Mıyım olarak biz <laughs> sahnelere getirdik. Festivalde açıldı bu sene tiyatro festivalinde.
Evet.
Şimdi oynamaya devam ediyoruz. E, Bereze Tiyatro'nun ve Dolkun Production'ın ortak yapımı.
Hı hı. Hı hı.
E, doksan dakika komedi.
Elif Temuçin uyarlamış.
Evet. Ve yönetti.
Uyarlamış ama önemli bir uyarlama galiba.
Evet.
Yani basit bir uyarlama değil.
E, yani şöyle diyebilirim, bu uyarlama mıdır diye biz aslında prova sürecinde de çok tartıştık. Çünkü Martı'yı aslında bozmuyoruz.
Hı hı.
E, Martı'yı kısaltılmış ve beş kişi bir versiyonunu oynuyoruz diyebilirim. Ama lineer akışında oyunun bir değişiklik yok.
Hı hı.
E, dolayısıyla insanlar için e, e, kafa karıştırıcı diyeyim bir şey de yok. Sadece biz arada çıkıp e, seyirciyle biraz kendimiz olarak da konuşuyoruz diye sürprizi kaçırmadan.
Ay çok ilginç. Hmm. Çok ilginç. Peki elimdeki notlardan e, okuyayım. Ey yedek kulübesinde hayata dahil olmayı, gerçek kazanan olmayı bekleyen bizler, sizler, onlar. Bugünün Çehov karakterleri miyiz? Peki birbirimizi dinlemiyor, hep anlatmak mı istiyoruz? Çok konuşup hiç eğlemiyor muyuz? Sürekli eğiliyor ama zaman mı öldürüyoruz? Başarı, şöhret, para, gitmek, kalmak, sevmek, mevki. Her şey bu kadar siyah beyaz mı peki? Hem bizim hem Çehov için cevaplar bir hayli bulanık. Anton Çehov'un Martı oyununu günümüze uyarlayarak havada asılı kalan sorularımıza bir cevap aramaya çalışıyoruz. Aslında cevap vermiyor Çehov. Sadece hınzırca gülümsüyor. Al bak şu haline diyor. Böylece içerik biçimi doğuruyor. Sahnede beş oyuncu hem geçmişi hem şimdiyi hem geleceği taşıyor bünyesinde zamansız beş anlatıcı oyuncu.
Hepsi anlatıcı. Ha, zamanı, işte bu laflara bayılıyorum bak.
Evet.
Zamanı, mekanı eğip bükebilen, karakterden karaktere süzülen oyunbazlar. Yıllardır Türkiye'nin içinden geçtiği birçok zorlu süreçle baş etmeye çalışan deneyimli beş tiyatrocu. Ve şu an varlıklarını sorguluyorlar. Nasıl devam etmeli? Müthiş, kim yazdı bunu?
Elif.
Elif.
Vay be aslanım Elif ya. Kim bu Elif Temuçin abi?
Tiyatrocu. <laughs> Bereze Tiyatro'nun e,
Elif. Evet.
Maşallah çok güzel değil mi?
kurucularından.
Kurucularından.
Müthiş.
Ha?
Oyun da çok güzel.
Müthiş, ben merak ettim çok.
Oyunda da haklılar. Haklılar diyorum, harikalar.
Bekleriz.
Şimdi oynadığınız yerler, ocağın yedisinde Fişekhane'desiniz.
Doğru.
Fişekhane fena değil. Ee, büyük sahne.
Güzel bir sahne. Evet.
Büyük. Orada oynuyorsunuz. Sonra sonra gidiyorsunuz Maximum Unique Box'a.
Evet.
Orası da güzel ama daha az kapasite var.
Hı hı.
Sonra gidiyorsunuz Alan Kadıköy'e. Konuştuk ya seninle.
Hı hı.
Alan Kadıköy'de daralıyorsunuz acık seyirci açısından.
Hmm.
Sonra sonra M E B Şura'ya gidiyorsunuz Ankara'ya. Ankara'ya gidişiniz e, Şubat'ın yirmi birinde. Ondan sonra orada bin iki yüz kişiye oynuyorsunuz. Sonra hop geldiniz. E, dört gün sonra zorlu performans sanatlarında stüdyoya daraldınız.
Evet.
Sonra İzmir İstinye Artı bilmiyorum.
<laughs> Ben de.
Da, daha küçük galiba.
Sanırım.
Gördüm, gezdim orayı ama biraz daha küçük. E çok iyi. Yani aslında seyirci olarak bir büyüyorsunuz, bir küçülüyorsunuz.
Evet, çok doğru bu tespit.
Ha?
<laughs> ee,
Aslında zor.
Yani oyun ilk çıktığı zaman biraz eee, ısınması gerekiyor falan. Öyle bir durumdan dolayı sanırım eee, bulduğumuz her yerde bir oynuyoruz yani.
Hı hı.
Eee, evet.
Her yerde oynuyorsunuz, evet. Peki bu e, şeyde nasıl geçti e, festivalde?
festivalde Alan Kadıköy'deydik. İki oyun oynadık. Çok güzel geçti. Sonra DasDas ve Zorlu'da da oynadık birer kere.
Hı. E, şeyde Zorlu'da yine e,
Küçükte değildik. Yok, orta sahne hangisi oluyor?
drama sahnesindeydik.
Drama
Evet, evet.
Aa, çok güzel.
sahnesindeydik. Evet, orası da güzeldi
Çok güzel.
Çok iyi geçti.
oyun için.
Hı hı.
Evet. Peki. Şimdi
Biraz farklı sahnelerde görmek de iyi oluyor. Seyirciyle kontağımız da olduğu için oyunun içinde o ölçeklere bakmak, dekorumuz da buna uyarlanabilir müsaitlikte.
evet. Hı.
Ee, bir noktada herhalde nasıl bir ölçekte oynamak istediğimiz daha netleşecektir ama şu an denemek iyi geliyor.
Gösteriyor muyuz oyundan parçalar? Gösteriyoruz peki.
Bir de şey bir pratiğimiz yok bizim yani böyle e, bilmiyorum, alışkanlık olarak da hala öyle bir reflekse sahip olmadık. Yani oyun yaparken şöyle bir kapasiteli salonlarda oynayalım, e, işte bin iki yüz kişi oynayalım, öyle bir oyun olsun falan gibi bir refleksimiz yok.
Hı.
E, öyle bir refleks olmayınca da e, <laughs> oyunu yaparken de oyunun içeriğini düşünürken de falan e, öyle bir şekilde davranmıyoruz yani.
Hı.
Peki bakalım Tolga'ya. Bu Tolga da genç bir oyuncu, öğretim görevlisi ve yönetmen. Devlet Konservatuvarı'nı bitiriyor Anadolu Üniversitesi. Sonra Sanatta Yeterlilik programını tamamlıyor. Sonra İzmir Şehir Tiyatroları, ikinci kat, oyun atölyesi, moda sahnesi, fiziksel tiyatro araştırmaları, ikinci kat ve Kumbaracı elli gibi topluluklarda oyuncu olarak yer alıyor. Yani mütevazı bir adam. Ee, hikaye anlatıcılığı atölyeleri düzenliyor. Birçok üniversitede oyunculuk, hareket ve ses dersleri veriyor. iki bin yirmi üçte Afife Tiyatro Ödülleri'nde yardımcı rolde yılın en başarılı erkek oyuncusu ödülünü alıyor. Aynı oyunla Çemberin Anası'yla Savaş Dinçel Ödülleri en iyi erkek oyuncu ve Kalabalık Duası oyunuyla da Tiyatro Eleştirmenleri Birliği en iyi erkek oyuncu seçiliyor. Yengeç oyunu, Kabuk isimli sinema filmlerinde Muhteşem İkili, Bir Hatam Varsa Düzelt, Bir Aile Hikayesi, Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı, Gelsin Hayat Bildiği Gibi ve Kader Bağları gibi dizilerde rol alıyor. İşte entelektüel adam diye ben buna derim.
Doğru.
Sanatçı. Yani hiç böyle hiçbir zaman şeyi hedeflememiş. Ana akım bir şeyi hedeflememiş. Benim gibi değil.
Ama biz ona kadar
Yok vallahi hedefledim.
Hep sessiz ve derinden gitmiş, evet.
bağlarız setinde tanıdık.
Yok vallahi hedefledim.
<laughs> Canım için. Evet, mükemmel. Peki, e, nasıl bir ilişki var seyirciyle Martı Mıyım'da?
Martı Mıyım'da sürekli e, yani karakter ve gerçek e, oyun kişisi arasında böyle bir girip çıkıyoruz. Öyle bir ilişki var. E, ben işte hem Trigorin'i hem de e, Dorn'u oynuyorum.
Doğru oynuyorsun.
E, aynı zamanda Tolga'yı da oynuyorum.
Güzel.
E, belli zamanlarda işte ikisinin, üçün arasında böyle gidip geliyorum. Ee, o yüzden işte Elif'in yazdığı zamanı eğip büken falan meselesi biraz buraya dayanıyor yani teknik olarak.
Hı hı. Hı hı.
Yani herkes işte biraz Nazlı, biraz Nina, işte biraz Treplev, biraz Erkan.
Hı.
Ee, öyle bir şekilde bir rejisi var oyunun.